Dicle,
This is the third bridge.
Third Bridge.
We'll wait maybe two months.
İstanbul'un Sarayburnu gibi, Türkiye'de galiba, Sarayburnu gibi, Ankara'nın işte kale ve çevresi gibi tarihi şehir. Dolayısıyla hani nasıl İstanbul'da tarihi şehrin etrafında sur var, burada da sur var. Ama şu an yapılmış. Mübarek inşallah. Bugün on bir Kasım Milli Ağaçlandırma Bayramımızı, günümüzü Musul'da kutluyoruz. Musullularla birlikte kutluyoruz. Ee, biliyorsunuz Türkiye e, geçen yıl on bir Kasım'da on bir milyondan fazla ağacı bir günde dikmişti Sayın Cumhurbaşkanımızın himayesinde. Ee, ve bu projeyi bugün bu sene komşu ve dost ülkelere de yaydı Türkiye. Irak'tan da Musul bu projeye katıldı. Irak Musul'la e, bu projede yer aldı. İşte bugün de Musul Valisi, üniversite rektörleri, belediye müdürü, kaymakamıyla birlikte Irak Türkmen Cephesi'nin değerli temsilcileriyle, Telafer ve Musul İl Başkanı ve diğer mensuplarıyla birlikte burada e, ağaçlarımızı diktik. E, hafta içinde bu ağaçlar Türkiye'den yerişti buraya. E, İnşallah devamı da gelecek. Türkiye her zaman e, dost ve kardeş ülke Irak'ı ve özellikle bu D A Eş'ten zarar gören bölgelerdeki şehirleri desteklemektedir. Buraların Musul başta olmak üzere buraların yeniden imarı için elinden gelen her türlü çabayı göstermektedir. E, iki ülkenin ilişkilerinin ben e, gelişmesi bakımından bunun sembolik bir önemi, bu ağaç dikme merasimimizin sembolik bir önemi olduğunu düşünüyorum. İnşallah Musul'a hayırlara vesile olur. Başkonsolosluğumuzun burada yeniden faaliyete geçirmesine yönelik çalışmalar devam ediyor. Son aşamaya geldiğimizi söyleyebilirim. İnşallah en kısa sürede Musul'da başkonsolosluğumuzu yeniden hizmete açacağız.
أخواننا الأتراك ممثلين بالسيد القنصل، سعادة القنصل التركي في نينوى بيوم الشجرة. في هذا اليوم يوم الشجرة في جارة تركيا، علاقاتنا مع جارة تركيا سواء كانت حكومة أو شعب الحمد لله جيدة، ونتطلع أن تكون أكثر متانة وأكثر قوة. نعم أثرت عليها جائحة كورونا، ألقت بظلالها على هذه العلاقة، لكن إن شاء الله بدأت تنحسر آثار هذه الجائحة ونتطلع إلى مزيد من التعاون، ليس في مجال غرس الأشجار فقط، إنما الشركات التركية تتمتع بسمعة جيدة في مجال إعادة الإعمار والبناء. نتطلع أنه نشوف هذه الشركات تساعدنا في إعادة البنية التحتية.
Sağ olsun Cumhuriyet, Türkiye Cumhuriyet Hükümeti ve Türkiye halkı ve sağ olsun Musul Başkonsolosluğu gibi bunun gibi bir şeyleri yaptı. Tamam, bu Bin, bir milyon ağaç yani Musul'a bağışladılar. Bu da güzel bir şeydi. O da bir sembolla o da gele, nefes gelecek yani. Güzel bir şeydi. Buna göre de biz her devamlı bir şekilde hazırıq ki bir koordinatörlük yaparıq, biz de bir köprü olabiliriz. Yani Musul'la ve Türkiye arasında biz de Türkmen milleti. Burada Musul Valiliği, Musul Valiliğinin de herkesin bir karşıladı bunu güzel bir şekilde. Musul Belediye Başkanı ise ve Musul Kaymakamı ise. Tabii bu bunun gibi şeyler de gerçekten bugün de biz çok bir ihtiyacımız var ve aynı zamanda da temennimiz ki gelen günlerde Türkiye şirketlerinin ve Türkiye hükümetinin bir rol olsun Musul'un imarında ve bütün Nineva ilin imarında. Herkes bildiği ki bizim çok ihtiyacımız var. Bütün konularda eğer sağlık olsun, eğer köprüler olsun, eğer hava havalimanı olsun Musul'un her yerde. Tabii bu da bazı maalesef bazı kere yani Irak hükümetinden engellendi bazı şeyler. Ama burada Musul yerli hükümetinin çok bir iyi bir şekilde bir bakışı var bu konular. Yani en son bizim en önemli bir kampımız vardı. O da Kerkük'te, Yahyava'da. Geç gelen günlerde inşallah yani o kamptan her milletimiz, yani orada olan milletimiz, halkımızı yani geri döndüreceğiz. Yani bir günde kimsenin bir şeysi kalmadı ki emni konu normal bir şekildedir. Ama maalesef bazı şeyler var, o da taviz meselesidir. Yani bazı evler, ailelerin evi düşmüş, bazıların yani evleri e, zarar görmüş. O da Irak hükümetinin ne kadar onlara taviz verecekti, para verecekti ki e, bunlar evlerini yapsınlar. E, biz elimizden gelen şeyler nedir? İki milletimize e, gerçekten emni meselesi ise veya diye bu taviz meselesi hükümette yani hızlı bir şekilde özün yaptırağın. Ona göre de ki millet herkes dönmağına e, rica ederiz. Yani herkes vatanına dönsün, yerine dönsün. Yani olmaz e, insan bir günde e, yerin salsın veya diye e, köyün salsın veya diye şehrin salsın. Bu salındığında, boş olduğunda başka milletler olabilir, bunu doldurur. Ben buradan sesleneyim. Bütün milletimize her hardaysalar Irak içinde köçmen iseler ve diye Irak'ın dışında köçmen iseler dönsünler geri. Elimizden gelen şeyleri inşallah yaparız. bin dokuz yüz yetmiş yediden yani Telafer il, il olmaya hazırdır. Ama maalesef e, bugün de il meselesi e, siyasi bir karara bağlıdır. Yani bugün de ne kadar siyasetimiz Bağdat'ta güçlüyse, ne kadar temsilcilerimiz orada güçlüyse o kadar bu kararı getirebilirler. Ama gelse, gelsek e, yerde veya diye Telafer'ın daireleri ve Telafer hazırdır il olmağa. Ama burada e, siyasi karara bağlıdır bu şeyler dediğim gibi. E, biz gerek e, milletimiz, Türkmen milleti, Telafer olsun, Musul'da olsun, her harda olursa olsun, e, Seçimlerde çok seçimlere katılsınlar, doğru düzgün mümessillerin ve ya adamların ulaştırsınlar. Bağdat'a iki orada bunlar bastırsınlar ve ya siyasi kararı bulandırabilsinler. Eğer Telafer ile olursa olsun ve ya Tuzhurmatu ile olursa olsun ve her her, her yerde ne e, kazanabilsek diye e, bu siyasi konularda bizim orada siyasetçilerimizin gücüne bağlıdır.